Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rivals ödüllerimizi aldık. Klasman yedide bitirdik. Çok oynayamadım bu hafta oyunu. Sadece otuz puan yapıp bırakabildim. Ee, bakalım Rivals yedi ödüllerinde neler çıkacak. Millet birinci klasmanda bile daha kötü ödüller açıyor. Bazen oyunun ne atacağı belli olmuyor. Kadro kurma görevleri yaptım. Güzel paketlerimiz var. Vakit kaybetmeden ödüllerimizi alıp paketlerimizi açalım. Bu arada hepinize teşekkür etmek istiyorum. bin beş yüz abone olduk. Geçtik hatta bin beş yüz aboneyi. E, iki bine doğru koşuyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz. Daha güzel içerikler üretmeye çalışırım sizler için. Her şey güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Ee, daha çok izleyenlerimizden şunu rica ediyorum. Lütfen videolarımızı beğenin. Yorum da atın. İyi veya kötü yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Videoyu da lütfen sonuna kadar izleyelim. Sizden tek isteğim bu. Videoları biraz daha kısaltacağım. Sizi sıkmayacağım. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Tek isteğim beğenmeniz ve videoyu sonuna kadar sabırla izlemeniz. Beğenmediyseniz de yorumlara yazın. Bu video kötü olmuş gibisinden ben de dikkate alayım. Hiç vakit kaybetmiyorum. Direkt ödülleri alıyoruz. Çok bir ödülümüz yok. yetmiş beş onumuz var. Ondan iyi bir şey çıkabilir. Premium altın paket. Bir tane satılabilir. Öğe seçimi var. beş bin beş yüz jeton. İki tane de pik açacağız. seksen iki. Vakit kaybetmeden başlayalım. Piklerle başlayalım. Hadi bakalım. Ne açacağız? Bundan başlayalım bakalım neler çıkacak. Hadi bakalım. Bernardo Silva. Bu oyunda ilk defa Bernardo Silva gördüm. James. Evet. Kötü açtık. Zaten böyle olması muhtemeldi. Bernardo Silva satılır. İyi, güzel. Markete bakalım. İyi, iki dokuz yüze gidiyor. Açalım. seksen iki artı. Bakalım. Carvajal güzel. Arnold var. Ben de onu satarım belki. Nacho Fernandez kötü. Carvajal'ı çektik. Oradan bu satılabilir değil. Hemen diğer pikimizi de açıyoruz. Oo. Lewandowski tamam. seksen sekiz. Lewandowski'yi beğenmiyorum. Çünkü oyunda da iyi değil yani bence ama seksen sekiz attı. Lewandowski iyidir yani. K K G'ye vereceğiz artık. Bakalım. Görüyorsunuz. Buradayız, ortadayız. Hedefim alt olup bu hafta V L oynamak. Bu hafta V L oynayacağım abi. Bu hafta istediğim o. V L oynamak istiyorum. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Mağazamıza geliyoruz. Hemen. Kısa mini bir video bu. Araya. Hemen tık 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 görüyorsunuz. Burada K K G'ler yaptım. Bir sürü paketimiz var. Şimdi bakalım. yetmiş beş ondan başlayalım. Bakalım ne açacağız. Aha, walkout.
Bu adam bu takımda oynamak istiyor belli. Hakan Çalhanoğlu açtık yine. Kaptana selam olsun buradan. Hakan Çalhanoğlu'na selam olsun. seksen altı. Walkout, walkout'tur. Bir tane walkout açtık. seksen altı dursun. O da zaten şey görüyorsunuz. Hernandez açtık. Hernandez. Ah bu adam eskiden neydi be? Neydi, ne oldu? Devam. İki tane Hakan'ımız oldu. seksen altı seksen altı. Güzel bir güzel K K G'ler gelecek arkadaşlar. Güzel S B C'ler gelecek. Onlara saklıyorum. Premium açıyorum. Neydi o? Almanya. Yani kötü açtık. Yapacak bir şey yok. O bayağı kötü açtık. Hop hop hop, hata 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 hata. Hata yapmaya şey yok. Evet. Bunu en son açacağım. Bundan iyi bir şey bekliyorum ama bakalım. Bunu açalım. Bak şimdi oyuna sitem ediyorum. Geçen arkadaşımın Kerem'in Kick yayınına katıldım. Orada ona Yamal açtık. Şimdi biz burada ne açıyoruz? Yani ona da buradan selam olsun. Kerem'e. Ama yani ona buradan gittik Yamal açtık ya. Bize N D I'ye geliyor. Skandal. Devam edelim. Moral bozmaya gerek yok. Bunlardan üç tane yaptım. Bakalım neler çıkacak. M O O. Isco. iki sene önce gelseydin Real Madrid'deyken buralarda havalar uçabilirdik ama şimdi işte zaman hepimizden götürüyor. Evet. Devam edelim. Santrafor. Rugay. Dovbyk geldi. Dovbyk. Dovbyk geliyor. Kadromuzda zaten vardı. Bunu verdim galiba ben bir yere ama vardı zaten. Dovbyk. Hanemize hayırlı olsun diyelim. Varmış zaten, yedek gösteriyor. Bir tane daha bundan açalım. Animasyon bile göstermedi yani. Geç diyor direkt. Sağlık olsun. Devam ediyoruz. Bunlardan S B C yapacağım tabii ki. Paket açmaya devam edeceğiz. Şimdi bunu açalım. Bundan ben de güzel bir şey. Oyun dondu. Evet. Kadın. B L O. Norveç. Tek walkout. Ker mi?
Reiten gayet güzel. Gayet güzel. Güzel. Yani benim takımda kadın yok. Yani kadın ligi yok. O yüzden oynatamam ama özellikleri çok iyi. İkinci yarı müthiş iş yapar bence. Arkasına güzel. Güzel. Bu da güzel. Niye güzel? Bununla ne yapacağız? Görev yapacağız. O yüzden güzel. Güzel. Bu paket beni sevindirdi. Şimdi bu pakete çok güveniyorum dedim. seksen üç artı. Bence çöp çıkacak. Bundan önce bir ön izleme bakalım mı? Ön izlemeyi aldım mı yoksa ben? Neyse, paketimizi açalım. Hadi bakalım. Şaşırtmıyor. Şaşırtmıyor. Aynı, aa, iyi bir şey mi? İyi bir şey ver de oynatalım bari de bir kimya olsun. Müsken. Müsken bu takımda oynamaz. Reiten iyi ama Reiten de sevindi. Coman. Bu da efsanelerdendi. Oyunun başında hatırlıyor musunuz ilk videomuzda? Coman'ı aldık sattık. O zamanlar tabi on beş K diyordu. Biz onu boş ver. Kötü anlar canlandı gözümde. Neyse. Evet, güzel paketlerimizi açtık. Şimdi şöyle bir e, K K G'lerimize bakalım. Ondan sonra da ne yapacağız ona bakalım. Şimdi burada bunu yapabiliriz. Bunu yapalım. Bir daha yapalım bunu hemen. Hemen yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bir paket daha yaptım geldim hemen. Bir tane K K G elimde olan paketlerden seksen üç artı iki. Bir umut. Belki bir şey çıkar dedim ama bakalım ne çıkacak. Şöyle kameraya doğru bakalım ne çıkacak. Neden ya? Neden bunu bana yapıyor bu oyun ya? Neden beni sevmiyorsun? E A, neden beni sevmiyorsun? Evet, Torreira geldi. Alex Baena geldi. Baena'ya gönderdikten sonra kadromuza da size şöyle bir göstereyim. Kart açılış, paket açılış videomuzun sonuna doğru gelelim. Şimdi kadromuz bu şekilde bizim arkadaşlar. Tabi burada güzel kartlar yedeklerimizde var. Hakan Çalhanoğlu'muz var. E, otuz altı binde şeyimiz var. Rashford'umuz artık ne kadar ediyor bilmiyorum. Hala para ediyor ya. İnanılmaz bir kart bu ya. Vallahi ben kaça almışım bakalım. yedi bin almışım. Hala da para ediyor. Artmış belki de. Ekitike'miz var. Müthiş oynuyor. İstatistiklerde çok iyi. Marmoush çok iyi oynuyor. Ee, Arda Güler'imiz var. Arnold'umuz var. Arnold Carvalho değişikliği belki yapılır. Satılabilir Arnold çünkü bu.
O kaç ediyor bakalım. dokuz bin beş yüz ediyor. Biz kaç almışız? yedi bin üç yüz güzel. Carvalho'ya bir bakarız. Musiala çıkarttık. Musiala'mız güzel oldu önceki videoda. Özel kart çıkarttık iki tane. Bu ikisini yedekten alınca çok iyi oluyor. Ee, Kunde'miz var. En değerli oyuncumuz. Gabriel'imiz var. O da gayet iyi. Gvardiol müthiş. Evet, kadromuz bu şekilde. Daha iyi takviyeler istiyorsanız önerilerinizi açığım. Yorumlarda bekliyorum. Ee, bir sonraki videomuz bu olacak. Paket açılış videosu. Cuma günü yayında olacak. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmanız benim için çok kıymetli. Beğenmeniz de o, bir o kadar kıymetli diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Paket açılış videolarının devamını gelmek istiyorsanız beğeni butonuna çökün. Kendinize çok iyi bakın.